Daha çoğu bizi.
Kilometre olarak şunu söylüyorum. Kilometre, önceki gösterge grubundaki kilometre, saatte yazan kilometre normal kilometre olarak gözükür. O istenilen ortamlarda, kilometrecilerde, kilometre tamiri yapan insanlarda bunu beyinden düşürebilirler. Yani bağlarlar cihaza, o rakamları değiştirerek 250 bindeki bir araba 150 binde olarak gösterirler. Bunlar çoğunlukla arada boşluk olan veya şirket arabalarının kilometreleri yüksek olur. Onları düşürüp yani arabanın kilometresi düşükmüş gibi göstererek yüksek fiyatta satmaktır amaç. Yani bir 150 bindeki arabayla 50 bindeki araba bir olmaz. Ama onlar 150 bindeki arabayı 50 küsür bine çekip böyle yüksek satarak haksız kazanç sağlanıyor. Mağdur olmamak için kilometre testini muayene istasyonundan sorgulamayın. Muayene istasyonu sorgusu aracın üzerindeki görülen kilometreyi yazdığı için orada düşürülen kilometreyi bilmezler. Muayene istasyonu çalışanlarına ve yöneticilerine söylüyorum. Kilometreye beyinden bakılmasını tavsiye ediyorum. Onların da beyin kullanmasını istiyorum. Bir beyin cihazı 40-50 bin lira. Bu kadar insan hizmet alıyorsa onu da hak ediyordur bence, o kadar para veriyorlar. Beyine bağlıyoruz, aracın beynine bağlıyoruz. Aracın şase numarasını tespit ediyoruz. O şase numarasına ait bütün verileri beyin cihazıyla, yani kilometre sorgu cihazımızla taratıyoruz. Burada araç üzerinde mesela görünüyor 147.755 kilometre yazıyor gösterge saatinde. Biz beyine baktığımız zaman burada ABS beyninden aynı kilometre sonucunu alıyoruz. Göstergede yazan kilometreyi alıyoruz. Hava yastığı kilometresi orada kaydedilen aynı yer 147.755, konfor beyni 147.755, gösterge grubu 147.755, direksiyon beyni. Onlar da elektronik olduğu için beyin kilometresini kaydediyor. Orada da aynı. Bu araçta 5 yerde kilometre sorgumuzu yaptık. ABS, hava yastığı, konfor, gösterge ve direksiyon beyni. 5 yerde de aynı sonuca ulaştık. Yani bu aracın kilometresine herhangi bir müdahale olmamış. Hepsi bu. Basit bir sayfa. Beyne tarıyorsun, 10 dakika içinde çıkarıyor. Yani bunu vatandaşa yaptırmasını tavsiye ediyorum. Bu adi bir suçtur, hırsızlıktır. Yasal olarak da suçu vardır. Mutlaka bilir kişilerce Yani beyin cihazını tam yapan, beyinden kilometre sorgulayan ekspertiz merkezlerine gidebilirler. Muayene istasyonundan sorgulama tamamı tutmaz. Yani oradaki veriler sağlıklı değil. Ücret şu anda bunu muayene istasyonundan sorgulatmak 130 küsür lira. Yani 56-64'ten veya HGS sisteminden sorgulatmak 130 küsür lira. Bazı ekspertizler buna 500 alıyor, 1000 alıyor. Hani kurumsalız biz diye. Bizim de TSE belgemiz var. Biz 200 TL'ye bakıyoruz. Aracın kilometresi buradan kilometreciler tarafından rahatlıkla düşürülebiliyor. Yaklaşık 3 dakikanızı alıyor kilometre düşürmek. Biz bunu beyin yoluyla, beyin cihazları yoluyla aracın kilometre verilerinin kaydedildiği yerlere tamamen bakıyoruz. Zaten kilometre düşürülmek adi bir suç ve yasal cezası olan bir suç. Bunu biz tespit ediyoruz. Varsa kilometrede düşürülme, bunu alıcı şahsa ve satıcı şahsa söylüyoruz. Elektronik cihazımızda, beyin cihazımızda bunun parametreler, özel sorgulama ve kilometre. Ne kadar araçta kilometre kaydeden yer varsa onların hepsinin tamamı kilometreye çıkacak. Burada düşüp düşmediğini biz burada net tespit ediyoruz. ABS beyninden kilometre 147.755 1. Hava yastığı beyninden 147.755 2. Burada airbag beyninden de vermiş. ABS beyninden vermiş, kaydetmiş. Konfor beyninden vermiş. Gösterge grubundan vermiş. Direksiyon beyninden vermiş. Yani bu aracın 5 yerde kilometresi kayıtlı. Yani bu araçta kilometre kontrolü 5 yerde kayıt etmiş.